Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar günlerden pazartesi akşam, yarın bu arabayı öğlende garaja götürecektim. Planlar değişti. Bakın dışarıda kar var. Yarın için daha fazla kar gösteriyor. Maalesef bu arabada da sırf yazlık tekerlek var. Kışlık hiç takılmadı. Kışın bunu hiç kullanmadık. Şimdi dedik yollar temizken, kuruyken, yağmur olmadığı için arabayı şimdi oraya götürüp bırakmak, yani sağ salim, kazasız belasız. Onun için şimdi arabaya oturuyorum arkadaşlar. Sıla yolu M dört B M W. Belki de bu son yolculuk, ondan sonra orada da kalabilir. Belli değil artık. Bakacağız arkadaşlar. Hadi gidelim. Lambayı da kapatalım. Neden bunun lambası yanmadı? Heh, şimdi yandı. Arkadaşlar ben kamerayı öne takayım. Ya çok bağırıyor bu araba ya. Hadi bismillah. Evet. Kamerayı daha güzel ayarlayalım. Şöyle bir dakika. Evet. Bu sabah çok kar vardı. Arkadaşlar ben bugün dağlık yere git çalışmaya gittim. Ee, çok kar vardı otobanda. Hatta kazalar olmuştu. Otoban kapanmıştı. Otobandan çıkmak zorunda kaldık. Öbür taraftan girmek zorunda kaldık. Ee, üç saatte zor gittim. bir saat yirmi dakikalık yolu. Evet. Şimdi e, yolda görüyorsunuz kar yok. Araba hemen haber verdi soğuk diye. Yani yollar buz tutmuş olabilir. Yalnız buz olduğu zaman kışlık lastik de hava. Yani bunu bilmiş olun. Biz bunu İsviçre'de e, artık öğrendik. Çünkü buranın kışı biraz sert oluyor. Kar da var, buz da var, her şey var burada. Yalnız böyle yollar kuru olduğu zaman yazlık lastikle kullanabilirsiniz. Tehlikeli yerler, ağaçlık yerler, gölgelik yerler, ıslak yerler, akşamleyin, geceleyin donunca bunlar tehlikeli. Bunlara dikkat edeceksiniz. Tabii ki ona göre dikkatli kullanacaksınız. Yalnız ne kadar dikkatli kullanırsanız kullanın, araba kaydı mı kayıyor yani.
İnşallah e, kazasız belasız şu arabayı oraya götürürüz. Yarın, şimdi götürmemizin nedenini söylemedim. Arkadaşlar oradan başka bir araba baktığım için kontratı imzalamadan evvel onlar da benim arabama bakacaklar. Sağına soluna, orasına burasına çizik mizik var mı? Motorunda bir hata var mı? Her şeyinde. Biliyorsunuz bazı e, yorumlarda yazıldı, doğru değildir. Kilometresinde bir e, şey var, e, olamaz bilmem ne. İşte arkadaşlar bu araba şimdi şu an otuz sekiz bin seksen üç kilometrede. Ben bu arabayı sekiz bin kilometrede aldım. dört senelikti. Bu adam zengin adam, Sankt Moritz'ten, zenginlerinden adam artık, yani kendiniz düşünün sekiz bin kilometre, hatta verdiğinde arabayı altı bin beş yüz kilometre vermiş. bin beş yüz kilometrede B M W garajının e, sahibi yaz aylarında bu arabayla gezmiş. Yani ben bu arabayı sekiz bin elli kilometre mi öyle bir şeydi aldığımda. Bu arabayla ben arkadaşlar iki kere Türkiye'ye gittim geldim ve buralarda biraz gezdim işte, ama buralarda az kilometre oldu. Türkiye'ye gidip geldiğimde bir seferinde altı bin kilometreydi, bir seferinde de yedi bin kilometre yapmıştım. Neden Muğla'ya da gidip gelmiştim? yedi bin mi yedi bin beş yüz mü ne yapmıştım? Yani hesaplayın, yedi bin beş yüz, hadi bir yedi bin daha diyelim, on dört bin beş yüz, geri kalanını da buralarda e, yapmıştım. Evet, biraz evvel oraları ağaçlıktı gördünüz. Ağaçlardan tabii karlar e, dökülüyordu ama orasında sorunsuz geçtik. Şimdi bundan sonra aslında bir sıkıntı yok. Bir de otoban çıkışları bazen e, tehlikeli oluyor. Şimdi buraları hep kuru bakın yani. Buradan böyle sıkıntısız şimdi yol alabiliriz. Vay be, gözünü sevdiğimin M dördü. Bu son kullanışım. Arkadaşlar isterseniz içinden de bir daha göstereyim. Bir daha bir dakika. Şöyle. Buyurun. Şöyle içi böyleydi işte. Ee, yeni araba e, B M W, bunu söylemiştim. Ee, ne kadar daha sır vermiştim? Bir X olduğunu söylemiştim. Ama X iki değil, bunu söyleyebilirim. X üç, X dört, X beş, X altıya baktım. yedi büyüktü. Bu X üç, dört, beş, altının bu, e, modellerden birisinden, e, anlaşacağız. Anlaşabilirsek tabii ki. Ben dedim, e, kendi arabama bu kadar isterim.
O parayı bana verirlerse bu anlaşma olur. O parayı bana verirler dediler, söz verdiler. Yalnız arabada herhangi bir hata bulmazlarsa, yani e, herhangi bir çizik olmazsa, bir şey olmazsa. Ön tarafta sağda ufak bir çizik var. Arka tarafta, sol tarafta jantta ufak bir çizik var. Yani gerçek çok ufak bunlar. Ve koltukta arkadaşlar inerken çıkarken buna dikkat edin. Kot pantolonlarınızda herhangi bir demir memir süs müs varsa öyle pantolonu ya almayın <clears throat> veya alırsanız o demir parçasını oradan anında penseyle sökün. Neden? Arabanın deri koltuklarını mahvediyor. Ben bunu anlayamadım. iki üç kere öyle arabaya indim bindim. Arabada yeniydi. Heyecan meyecan da vardı. Arkadaşlar anlamadan kaldım. Koltuk biraz yıprandı oradan. Şimdi belki ona şey yapabilirler. Onun için yani bir üç yüz dört yüz frank hatta kesebilirler yani. Bunu göz önüne almak lazım. Belki de bir şey demezler. Neden demezler? iki bin yirmi bir yılın sonundayız. Bu araba iki bin on dördün sonundan, Aralık ayından, yani kaç sene oluyor? on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yedi senelik oluyor. yedi, yedi senelik olduğu için belki bir şey demezler. Artık yarın anneyi Konya'yı göreceğiz. Evet arkadaşlar, ben buradan şimdi biraz daha yol alayım. Biraz sonra garaja gelince oradan bir daha açıp o görüntülerle size Allah'a ısmarladık derim. Görüşmek üzere. Arkadaşlar arabayı getirdik. Sağ salim burada. Bakın bu garajdan e, yeni arabayı alırsam alacağım. Benim yeni araba burada bir yerde duruyor. Daha sır, sır vermiyoruz. Bakın M dördü sağ salim getirdik, bir şey olmadı. Benzini bitti. Biraz da benzin doldurdum. Ya depoyu yarıladım yani. Cimri adam e, arabayı benzinsiz getirdi demesin. Bakın burada ne yazıyor? YouTube Murat Bozdogan İsviçre. Arkadaşlar bilmiyorum, belki son yolculuktu. Nasip kısmet, her şey hayırlısıyla olsun. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Hayırlı akşamlar Murat.